Evet arkadaşlar, bir cumartesi gününden hepinize merhabalar. Malum bugün sokağa çıkma yasağının birinci günü. Ben de evde boş durmayarak size Antakya dürüm tarifi vereceğim. Malum dışarıda herkes sipariş vermeye şu anda güvenemiyor ve 2 ayı geçkin süredir de evdeyiz. Hepimiz de sıkıldık ve dışarıdan bir şeyler sipariş vermek istiyoruz. Yalnız dışarıdaki ürünlere de pek güvenemiyoruz. O yüzden Antakya dürüm nasıl yapılır onu çekeceğim. Emin olun dışarıda sipariş ettiğinizden daha lezzetli olacak. Malzemeler kolay bulunabilir malzemeler ve önemli olan yapması değil, nasıl her zaman elinizin altında bulunabilir onu tarif edeceğim. Videoyu kardeşimle beraber çekeceğiz. O yüzden ben kamerayı tutacağım. O yapacak. Ben yapacağım, o kamerayı tutacak. O yüzden şimdilik bir hatamız olursa affola. Önce malzemelerden başlayalım. Şimdi hep beraber mutfağa geçelim. Öncelikle malzemelerimiz kemiksiz kalça şiş veya kemikli kalça but şeklinde. Bunlardan ikisini de tercih edebilirsiniz. Fiyatları yaklaşık ortalama 15 lira kilosu gibi kemiklinin, 20 lira kilosu gibi kemiksiz kalça şişin. Tabii bu keyfe göre, yani derili ya da derisiz olarak sevebilirsiniz. Biraz derili daha lezzetli olduğu için bunu tercih ettik. Diğer sosu için kullanacağımız malzemeler de 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 diş sarımsak, birer çay kaşığı tuz, karabiber, kimyon ve pul biber şeklinde. Şimdi tavuklarımızın temizleniş şeklini göstereceğiz. Şu an temizlediğimiz kemikli bu şekilde bıçakla açıyoruz. Aça aça yayıyoruz. Ve döverek tavuklarımızı inceltiyoruz. Biz tavukları iki paket şeklinde aldık. Bu malzemenin miktarına göre hazırlayacağız. Soslamadan önce bu şekilde kenara koyuyoruz. Hazırladık bütün tavuğumuzu. Yavaş yavaş malzemeleri ekliyoruz. Yarım bardak zeytinyağımız, 3 yemek kaşığı yoğurdumuz, 1 yemek kaşığı salçamız. Bu dürüme tadını veren zaten içindeki sos. 1 çay kaşığı kimyonumuz, Pul biber, karabiberimiz, yine bir çay kaşığı tuz ve 2 diş sarımsak. Dövülmüş sarımsak zaten. Bu şekilde marine edeceğiz. Öncelikle bir güzel yediriyoruz. Bu işin önemli kısmı soslama kısmını tamamladık zaten. Şu anda rulo şeklinde sarma kısmına geçtik. Streç filmimizi bu şekilde kesme tahtamızın üstüne yayıyoruz. Üstüne de tavukları yerleştiriyoruz sırasıyla. Bunu rulo haline getireceğiz ki kullanımı kolay olsun. Sos da daha güzel içine nüfuz etsin diye. Bu şekilde dikkatlice hava almayacak şekilde sarıyoruz. Bu şekilde hazırlayacağız birkaç tane tavuklarımız bitene kadar. Bundaki mantık soslar daha iyi içine işlesin ve tabii ki donduracağız bunu. Bundan sonrasında dolabın soğutucu kısmına koyacağız. Tavsiye edilen zaman birimi işte 2 saat buzdolabın soğutucu kısmında, 10-12 saatte dondurucu kısmında tutabilirsiniz. Ama aciliyetiniz var, bunu akşam yiyeceksiniz. 3-4 saatte yeterlidir. Soğutucuda tutmamızın maksadı sosun daha iyi içine nüfuz edebilmesi için. Bu dondurucudaki maksadı da yaprak döner şeklinde kesebilmemizi sağlayacak bu donduktan sonra. Soğutma zamanı tamamlandı. 2 saat kadar aşağıda beklettik. Fazla zaman geçmesin diye 4 saatle sınırlı tuttuk dondurma seviyesini. Şu an tavuklarımız donmuş vaziyette hazır. Tavuklarımızı streçlerinden çıkarıyoruz. Donmuş vaziyette zaten. Soslarını da tamamen içlerine almışlar. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bu şekilde ince ince kıyıyoruz. Yaprak döner gibi. Zaten dondurduğumuz için kolaylıkla kesiliyor. Hiç buzunun çözülmesini beklemenize gerek yok. Tavada pişirmeye hazır halde.
Şimdi de dürümün iç sosunun hazırlığına giriştik. Bunun için yarım çay bardağı suyumuz, karabiberimiz, kekiğimiz, kimyonumuz, tuzumuz ve salçamız mevcut. Öncelikle suyla salçayı karıştırıp haşlıyoruz. Sonrasında baharatlarımızı içine ilave ediyoruz. Tabii dürüm hazırlanırken içinde kullanacağız. Sonrasında içinde servis etmek üzere kızarmış patatesimiz ve mayonezimiz de olacak. Biz tercihen içinde patates kızartması tercih ediyoruz. O yüzden bir iki dürüm için bir tane patates kızartabilirsiniz. Çıtır çıtır sosuyla beraber çok güzel bir lezzet veriyor. Bir yandan da yanındaki salçalı sosumuzu hazırlıyoruz. Sosu için önce suyumuzu kaynatıyoruz. Sonrasında salçayı ilave edeceğiz ki salçanın kokusu ağır şekilde dürümde gelmesin diye. Suyumuz kaynadı. İçine salça ilave ettik ve karıştırdık şu anda. Tamamen çözülmesini bekliyoruz. Kaynadıktan sonra söylediğim gibi baharatları ilave edeceğiz. Salçamız çok güzel bir renk aldı. Bir yandan da patateslerimiz kızarmaya devam ederken biz de salçamızın üstüne baharatları ilave edeceğiz. Salçamız kaynadı. Yakmamaya özen gösteriyoruz. Dürümde herhangi bir nahoş koku istemeyiz. Karabiberimizi, tuzumuzu, kimyonumuzu ve kekiğimizi. Arzuya göre başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Sizin damak tadınıza uygun. Biz bu şekilde tercih ettik. Salçalı sosumuzu soğuması için kenara aldık. Patateslerimiz de kızardı. Şimdi dürümü hazırlamaya hazırız. Bu şekilde hazır lavaşlar mevcut. Tortilla diye geçiyor, lavaş diye geçiyor. İstediğiniz marketlerde hazır bulabilirsiniz soğuk şekilde. Tabii biz bunu dürüm hazırlamadan önce közleyeceğiz. Zaten bunun dürümün çıtır çıtır ve sıcak olması lazım. Hatay dürümünde tercih edilen bu şekilde. Tavuklarımız kavurmaya hazır. Dizi şeklinde aralarına mesafe koymaya özen göstereceğiz. Çünkü çok güzel bir sosa yatırdık. Bu sosu ve suyunu salsın istemiyoruz. Tavuğun içinde kalsın, muhafaza etsin, lezzetini korusun diye bu şekilde. Herhangi bir yağ koymuyoruz. Zaten içinde vardı. Kendi yağı kendine yeterlidir. Bu şekilde dizip kavuruyoruz. Kokular şimdiden yükselmeye başladı. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Tavuklarımız kavrulurken 3 dakika kadar kendi haline bırakıyoruz. Ondan sonrasında çevirmeye başlıyoruz. Tabii içindeki yoğurt ve zeytinyağı sayesinde tavuklar sonuçta yumuşak ve suyunu salmamış vaziyette kalacak. Lezzetini, tadını dürümün içinde muhafaza edecek. Süper.
Tavuklarımızı kavurduk bir 5-6 dakika kadar. Şu an pişti. Bir yandan da lavaşımızı közlemeye başlayacağız. Soğumasın diye ufak ocağa aldık tavuğumuzu. Şimdi lavaşımız közleniyor. Lavaşımız hazır vaziyette. Şimdi dürümümüzü hazırlıyoruz. Patatesimiz kızardı. Yanına tercihen salatalık turşumuz hazır. Servis edilmek üzere biber turşusu hazır. Salçalı sosumuz hazır ve mayonezimiz hazır. Etler yumuşacık ve suyunu sosunu salmamış vaziyette. Zaten lezzetini koruyan da bu. Bu saklama ve pişirme tekniği. Patateslerimizi üzerine yerleştiriyoruz. Salatalık turşularımız. Üstüne fazladan tuz eklemenize gerek yok. Salçalı sosumuzdan da gezdiriyoruz. Hatay dürümün olmazsa olmazı. Ve mayonezimiz. Sıkı bir şekilde sarıyoruz servis etmeden önce. Şimdi dürümü denemesi için kardeşimize götürüyoruz. Gerçi kendisi pişirdi. Yapımda ve yayında emeği geçti. Buyur Sinan.
Teşekkür ederim.
Dene bakalım nasıl olmuş.
Yaptık. Deneyelim bakalım nasıl olmuş.
Dur bir yakın görüntü alalım. Oo. Muhteşem.
Gerçekten muhteşem.
Tadına da bak.
Tabii ki de deneyeceğiz bakalım.
Yarısını yeme, yarısını bana bırak.
Gerçekten şahane olmuş. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Emeğinize sağlık.
Afiyet olsun. Senin de emeğine sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, ben de kendime düşen yarısını yedim. Gerçekten inanılmaz bir lezzet. Şöyle söyleyeyim. Ben bunu Hatay'da, Antakya'da da yedim ama ev yapımı gibi değil. Malzemeler zaten kendi seçtiğiniz, temizlediğiniz malzemeler. O yüzden herhangi aklınızda bir soru işareti kalmıyor. Şu anki malum pandemi döneminde insanlar tereddüte düşüyor. Dışarıdan sipariş verirken acaba hijyenik mi geliyor, yeterli temizliği yapılıyor mu diye. İnsanlar bu lezzetten mahrum kalmasın diye böyle bir video çekmek istedik. Kardeşime de yardımlar için teşekkür ederim. Pişirmesini genel anlamda o yaptı. Çekim bendendi. Siz de pişman olmayacaksınız. Verdiğiniz emeğe değecek. Dolapta her zaman elinizin altında hazır bir şekilde bulunabilir. Aniden misafirleriniz geldiğinde, çocuklarınız fast food istediğinde Siz de bundan yararlanabilirsiniz istedim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun. İyi bayramlar.